Celalettin Arif Bey'in Doğu İlleri Valiliğine atanması öneriliyor. Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa'nın da 14 Eylül 1920'de benim telimden önce yazılmış bir kapalı telini 19 Eylül'de aldım. Bu telde Celalettin Arif Bey'in Rize, Trabzon, Erzurum, Erzincan, Van, Bayezid illerini ve Büyük Meclisçe uygun görülecek başka bölgeleri içine almak üzere Doğu İlleri Valiliğine atanmasını buyruklarına sunar ve öneririm denildikten sonra şu düşünceler ekleniyordu. Bu öneri kabul edilip uygulanırsa askerlikle ve sivil yönetimle ilgili her iki görevin gereken önem ve titizlikle yapılmasından sağlanacak yarardan başka sırası gelince önemli sorunları görüşmek ve gereğini ivedilikle yapmak için milletvekili olarak bir kişi daha bulunmuş olur. Yukarıdaki dileğimin Büyük Millet Meclisi'nce gereken önemle dikkate alınarak kabul olunup onaylanacağını umar ve bu konuda yüksek kişiliğinizin yardımlarını dilerim. Bu iş ana çizgileriyle Celalettin Arif Bey ile görüşülmüş ve kendilerince de duruma uyar görülmüş ise de bu konudaki kararın Millet Meclisi'nin uygun bulmasına ve onayına bağlı olduğu kuşku götürmez. Efendiler, ordudaki yolsuzluktan, halkın kıpırdanışından, Erzurum'a kamuoyu ile vali seçilmesinden ve ivedilikle uygun karşılık verilmezse Ankara'ya karşı güvensizlik doğacağından söz eden Celalettin Arif Bey, ordunun komutanı ile görüşüyor ve kendisinin geniş ölçüde Doğu İlleri Valiliğine getirilmesini önertiyor. Ordu komutanı da böylece Celalettin Arif Bey'in kendisini kötüleyici nitelikteki yakınmalarından habersiz görünüyor. Bu işte özel amaçla düzenlenmiş bir oyun ve hem de bir aymazlık durumu sezmemek güç idi. Kazım Karabekir Paşa'nın 16-17 Eylül günlü telime 18 Eylül'de verdiği karşılıkta Celalettin Arif Bey'in bildirdikleri birkaç kişinin Vali Vekili Albay Kazım Bey'i yalnız Erzurum'dan uzaklaştırmak için yaptıkları dedikoduya dayanmaktadır. Halkın içten kaynaşması ve kamuoyu ile vali seçilmesi konuları ne yazık ki Celalettin Arif Bey'in yanlış bir yol tutmasından başka bir şey olduğunu sanmıyorum. Söz konusu yakınmaların küçükleri ile büyükleri ile bütün Doğu'nun pek çok saygısını ve güvenini kazanan bana yapılmaması iş çevirmek isteyenlerin başarı sağlayamayacaklarını bilmeleri sonucudur. Celalettin Arif Bey, Albay Kazım Bey'in vali vekilliğinden ve Kolordu Komutanlığı vekilliğinden alınarak Erzurum'dan uzaklaştırılmasını benden istedi.
Vali vekilliğinden alınmasının İçişleri Bakanlığı'ndan buyruk verilmesi ile ve vali vekilliğini kendilerinin yani Celalettin Arif Bey'in üzerine alması ile olabileceğini bildirdim. Celalettin Arif Bey'in Erzurum'da görevlendirilmemiş durumda bulunuşunun kendisinin söz geçirme gücünü kırabileceğini sanırım. Hemen Erzurum Vali Vekilliğini üzerine alması, başladıkları işin gürültüsüzce ve başarı ile sona erdirilmesi için çok gereklidir. Daha sonra uygun görülürse Doğu İlleri Müfettişliğine ya da valiliğine atanır. Ne olursa olsun söz konusu ettikleri kaynaşma ve duyarlılığın kendilerinin Erzurum'a gelmeleri üzerine şimdilik açığa vurulmadığını kabul etmiyorum. Böyle bir sözü büyük bir önemle kabul edildiğini söyleyen kişinin densizce bir sözü sayıyorum.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.